Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarhana olacağız. Aslında bunun yapım aşamasını çekmem gerekiyordu, çekemedim ama onu size ablama tarifini anlattıracağım. Şimdiki yaptığımız işlemleri göstereceğim. Şimdi tarhana hamurumuzun içeriğinde e, kırmızı kapya biber, soğan, domates, e, yoğurt var. Ama yoğurdu kaynatmadım. Diğer sebzeleri kaynattık. Daha sonrasında yoğurt, hamur mayası unla birlikte kararak bu şekilde hamur yapıldı.
Soğan.
Soğanı sebzelerin içine koydun ya.
Tamam.
Sonra üç gün boyunca bu hamur böyle basılarak basılarak e, fermente edildi. Şimdi bu şekilde güneşe seriyoruz küçük küçük. Kuruduktan sonra ovalama işlemine başlayacağız. Böyle küçük parçalarla. Şimdi has Trakya gelininden tarifini alalım.
Merhaba. Şimdi biber, biberleri, domatesi, soğanını
Evet.
doğrayıp kaynatıyorsun. Yumuşayana kadar kaynatıyorsun. Sonra soğuduktan sonra su koymuyorsun.
Su koymadan değil mi?
Bir bardak koyarsan koyuyorsun yanmaması için. Sulanıyor kendisi. Ondan sonra soğuduktan sonra tarhananın şey hamur üretiyorsun, ekmek hamuru.
Ya da fırından hazır hamur alın.
Fırından hazır alınan hamur da alabilirsiniz. Ondan sonra o hamurla bunu karıyorsun. O hepsini harmanlıyorsun. Yoğurdunu da koyuyorsun.
Ne kadar yoğurt?
Tuzunu koyuyorsun. Kafana göre yani, tarhanasına göre. Ben bir kilo koydum buna. Bu ham şeye, tarhanaya.
Yani biz dört kilo biber kullandık.
beş kilo biber koydum.
beş miydi?
beş.
E, domates.
iki kilo.
iki kilo domates. bir kilo kadar soğan.
bir kilo kadar da şey yoğurt.
Yoğurt.
Biraz hamur.
İşte mayalanması için bir parça hamur.
Ondan sonra onu güzel gene koyu ekmek kıvamı olana kadar karıyorsun. üç gün beklettik.
Yani unla yoğuruyorsunuz.
Unla yoğuruyorsun. üç gün beklettik. üç günün sonunda şimdi dışarıya çıkardık. Ovacağız tarhanayı.
Yani böyle güneşin altında kuruttuktan sonra yine güneşin altında <laughs> ovalaya ovalaya küçücük küçücük e, un kıvamına gelene kadar ovalıyorsunuz elinizde. Şimdilik bu. Bunu yapalım. O kısmı da sizlere gösteririz.
O eller Ayşe Fatma Hanımızın elleri.
Şimdi de bu şekilde ellerle ovuyoruz. Ufak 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 olacak.
Selman ver kevgiri.
Sonra kevgirden eleye eleye geçireceğiz.
Oluverdi bak hemen. Şimdi elesin.
En son serip kurutacağız. Böyle böyle artacak. Zahmetli ev tarhanası. Sen de mi yapıyorsun bıdım?
Hı hı.
Bakayım yap.
Buradan
Hadi.
bak.
Oo, aferin.
Bunlar yumuşak mı?
Yumuşak.
Hadi ov bakalım, ov bakalım.
Kim yiyecek bu tarhanayı? Ha?
Ben. Çok yumuşakmış bunlar.
Çok mu yumuşakmış?
Hı hı. Ben artık bunların üzerinde yatarım.
İşte arkadaşlar bunlar da tarhanamızın son hali. Böyle incecik un kıvamında. Şimdi bir on gün falan böyle serilip kuruduktan sonra kışlık saklamaya hazır olacak. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.